Teşekkürler.
Ekranların en çok izlenilen, en çok kazandıran genel kültür ve bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz haftaki bölümünden sizin için seçtiğimiz anlarda sıra.
Engin Şirvan geliyor. Merhabalar.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Engin Şirvan tarih bilgisi gerektiren 15.000 lira değerindeki soruya joker kullanmadan yanıt verdi.
Vatanüvis Osmanlı Devleti'nde kimlere verilen bir unvandır?
B. Tarihçilere son kararım.
Engin Şirvan 30 bin lira değerindeki soruda hangi rengin adını bir insan adından aldığını bulmaya çalıştı.
Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum burada.
Kullanıyor musunuz?
Evet.
İlk tercihiniz hangisi olur?
D. Nefti.
Son kararınız mı?
Son karar.
Maalesef.
O zaman C. Fuşya. Son karar.
Engin Şirvan 60 bin lira değerindeki enteresan soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
Bunu yapıyoruz denilerek birkaç dakikada hücrede tutulan
Bakalım cevap vermiş olsaydı sonuç ne olacaktı?
ve dört isim de çok önemli.
Dört isim de çok önemli.
Evet.
Özellikle hani hepsi de sevdiğim yönetmenler, pardon, B hariç.
Yönetmenler.
Yani şöyle bir şey de dönemden ötürü düşünecek olursak hani böyle bir cezayı verebilecek kişi tahminimce belki Alfred Hitchcock'un babasıdır diye düşünüyorum ama dediğim gibi hiç riske girmek istemiyorum. Çekinmek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son karar. Ama cevabını merak ettim. <laughs>
Devam etseydiniz ne derdiniz? Alfred Hitchcock'a yakıştırdınız biraz babasına.
Alfred Hitchcock derdim. Yani o olabilir diye düşündüm. Vay be, tutturacakmışım.
Evet.
<laughs> Sağlık olsun.
Aslı Aytul'un 7500 lira değerindeki soruda milattan sonraki ikinci milenyumun son gününü bulmaya çalıştı.
Milat kullanmakta olan takvime göre ikinci milenyumun 2000 yılının son günü. 2000 yılının son günü. 2000 yılının son günü B ile C arasında kaldım da.
Süren azalıyor.
C şıkkı 31 Aralık 2000 son, eminim son karar.
Aslı Aytul'un 15 bin lira değerindeki soruda adı verilen şiirin sahibini aradı.
Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanayım.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. İlhan Berk, C. Cemal Süreyya.
Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri diye bir kitap bende de var. Vaktim yok.
Süren azalıyor Aslı.
A şıkkı İlhan Berk son karar. Eminim.
Alp Necati Akı'dan 30 bin lira değerindeki Guinness Rekorlar kitabı ile alakalı soruya çift cevap joker hakkını kullanarak yanıt verdi.
Kullanmak istemiyorum çünkü bu sorudan sonraki soruda kullanırım diye düşünüyorum. Kullanmak istiyorum ya çift joker hakkını.
Kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum, son kararım.
İlk tercihin hangisi olur?
B en büyük yük kızartma tavası.
Son karar mı?
Evet, son kararım.
Yarışmacı 60 bin lira değerindeki soruya bir süre akıl yürüttükten sonra joker kullanmadan yanıt verdi.
Aklımdan ilk geçen şey doktorların kötü el yazısı oldu. Çünkü köpek balığı saldırısında daha fazla insan ölür gibi düşünüyorum.
Yılda 7000'den fazla insan.
Evet. Selfie çekmek de olabilir. Selfie çekmek son 3-4 senedir ünlü olan bir şey. 2006 yılında böyle bir şeyin olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü selfie denilen şey son 3-4 yıldır var. O yüzden onu hiç düşünmüyorum şu an. Fıstık alerjisi. Hani böyle bir şey Türkiye'de olmuş olsa fıstık alerjisi olabilirdi. Ama Amerika'nın da böyle bir araştırmanın olacağını düşünmüyorum. Ben bugün buradaysam ben şans eseri buradayım. Ve bunu da güzel değerlendirmek istiyorum. En azından buradan ayrıldıktan sonra ya keşke C şıkkı diye söyleseydim diye bir şey söylemek istemiyorum. Yani kaybedersem üzülürüm ama çok fazla üzülmem. Bundan ötürü de C, doktorların kötü el yazısı son kararım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Alp Necati Akı'dan 125 bin lira değerindeki soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
60 bin lira çok büyük bir para.
Evet.
60 bin lira. Düşersem 15 bin lira. Ya ben 60 bin lirayı riske atmak istemiyorum. Çekilmek istiyorum.
Son kararın mı Alp?
Evet, son kararım.
Devam etseydin.
Andorra derdim.